<laughs> Ya Bro Gamer. Senin şu dilini azıcık kesip bana versene, yiyeyim, bir şeyler bulaşsın. Allah'ın Korelileriyle sen nasıl konuştun öyle ya?
Estağfurullah.
İşi bağladın.
Kardeş, e, Koreliler, Japonlar, e, yani çeyreğinden ucundan da Japonlar, şey Çinliler benim işim.
Bakın arkadaşlar, Kore Plaza'ya geldik. Yani burası Kore işhanlarının bulunduğu bir yer. Yüksek meblağlı bir iş bağladık. Onu teslim edeceğiz adamlara. Tabi bunda Bro Gamer'ın ara, seksi arabasıyla gelmiş olmamızın da faydası var. Onun dilinin de faydası var.
Tabii ki her zaman. Tabii ki her zaman.
Ama bir de şey de var. Hani bizim neticede Korelilere yardım etmişliğimiz var onları. Onun da etkisi var. Yani her damardan girdik yani anlayacağınız. Gayet şirin bir yere mal teslimini sağlayacağız.
Hadi bakalım.
Ha, duvar kırılmış.
Anam duvarmış ya bura.
Duvar kırılmış orada.
Beyaz beyaz görünce vallahi Allah'ıma gidiyordum ben de ha.
Ya işte bak, karşı demek sokaktan birisi girmiş oraya bodoz bodoz diye.
<laughs> Benim gibi demek ki görmeyenler vuruyor.
Ya yeni nesil çok bozdu ya.
Ola- olay var sağda bak. Olay var sağda.
Oo. Boşver boşver. Bulaşma, gidelim. Sonra şahit mahit yazarlar.
Aynen.
Senin araba da kayıyor ha.
Güzeldir ha.
Güzel evet güzel.
Benim diye söylemiyorum.
Ya zaten senin olduğu için bir güzel. Sen aldığın için iki güzel yani.
<laughs> A ulan nazar değdirdin dilini ısır lan.
Na. Bu da nazar nazar. Işık hızında nazar değdi amına.
Nasıl nasıl kem bir dilin var ya.
Vallahi kem değilim oğlum. Hani biz bu depoyu satmadık mı ya?
<laughs> Evet, biz bu depoyu sattık değil mi?
Ha.
Bence de biz bu depoyu sattık.
O zaman öbürüne gideceğiz. Kor- Korelilerin malları öbür depodaydı.
Bu ne oğlum, ters şerit lan.
Üçüncü depoda.
Doğru, bu Japonların malıydı değil mi?
Tabii. O geçen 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 sattığımız Meksikalıların malıydı.
Arap Arap Necmi'nin malıydı bu.
Hemen kartel kartele çöktü hemen orada. Garip olaylar yaşadık. Geçen mal satışımız bayağı sıkıntılıydı.
Valla uzak doğulu mafyası da çok güzel demiyorlar kanka.
Yani işkence stilleri daha farklı tabii.
Neyse alalım şu malları da götürelim bakalım.
Hadi götü verelim de gelelim. Yani Ege'ce konuşuyorum.
Evet evet.
Yani götürü verelim de gelelim yani.
Tabii tabii.
Hani İz, İzmirliyim ondan yani.
<laughs>
Yanlış olmasın. Yani İzmirliler, Muğlalılar beni anlayacaktır da.
Bak
Diğerleri anlamaz.
bu, bu sefer
Bu ne lan? Bu depo şefini sevmedim.
daha ya buraya zaten bak normalde iki iki yüz veriyorlardı. Buna iki yüz kırk verdiler.
İşte bu depo şefi mal mı çalıyor lan yoksa? Bir konuşturalım şunu istiyorsan. Bir de sevmedim zaten. Baksana uyumamış. Gözler mözler keş.
Aha uçak
<laughs> Uçak tehlikesiz olur ya. Ne olacak? Havada en fazla iki roket sallarlar. Kaçarız ondan da. Güdümsüz roketse.
diyorsun.
Diyorum.
Öyle diyorsan öyledir.
Derim. Anan anan diye bilerek mi yaptın yoksa otomatik mi oluyor?
<laughs> Ara gazına bayılıyorum.
Aynen, çok güzel, çok güzel. Tofaş'ın ara gazı bir, bunun ara gazı iki yani. Ama Tofaş'ı tek geçer.
Tofaşk.
Tofaşk. Ama yere yapışık olacak. Yerde böyle çakıl taşına değdiğin anda zıplatacak arabayı.
<laughs> Bu arada driving skill'lerimi de... Ulan pezevenk niye şerit değiştiriyorsun? Tam driving skill'lerimi övüyordum. Kaza yaptık iyi mi?
Ya bak bu iki oluyor ya. Böyle hep nazar nazara doğru ya biz.
Demek dilimizi ısıracağız, konuşmayacağız biz.
Yok. Anahtar kelime var. Sen bilmiyorsun sanırım. Maşallah diyeceksin. Ondan sonra Allahü Teala bir melek atıyor. O melek koruyor. Yavaş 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 yavaş.
Sıkıntı yok hacı, sıkıntı yok.
Kardeş paramız var da şimdi devletin de kukasını mukasını kırıp duruyor.
E ha, enter a plane.
Enter plane diyor. Ya nereye gidiyorsun?
Nerede plane? Ne bileyim ben, plane nerede?
Gel ben seni götüreceğim plane'e gel. Sen yorulmuşsun belli gel.
Götür götür. <laughs> Şekerim düştü benim, sen götür beni.
Şekerim düştün mü? <laughs> Şeker hastası esprisi yaptım sana. Şekerim düştün mü? İki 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 iki.
İki iki gerçekten koskoca alanda gidip araba adamı bulup vurman da geldi iyi mi?
Bunu mu satacağız?
Arabayı Titan'a sokak bari.
Titan'a. Aha Buzzard da var. Helikopter mi uçak mı? Aga uçağı ben alayım ya.
Uçak uçak. Uçağı ben alayım.
Ha helikopteri sen al. Uçağı ben kullanıyorum.
Helikopter mi?
Benim tecrübem var bu uçakla ilgili.
Allah Allah.
Helikopter kadar kolay kullanamıyorsun ve sen beni koruyacaksın, çok korkuyorum. İki ucu boklu değnek.
<laughs> Gel o zaman buraya. <laughs> Neden bunu yaptık?
Ya iki ucu boklu değnek bilmiyorum. Lanet olsun. Haritaya bakıyorum.
Hadi, hadi yürü bakalım ne yapacağız.
Bir sürü şey var.
Evet, zibilyon tane yere uğraman lazım.
Sıkıntı şu. Çok yakınlar birbirine. Aga taksi maksi yapmıyorum ben, direkt kalkıyorum. Savaş uçağı neticede.
Kalk kalk.
Ben fantazi yapmıyorum çok etrafında, uçağı düşürmeyeyim.
Bence de iyi olur. Hop, iniş takımları kapalı, flaplar kapalı.
Maşallah.
Evelallah.
Bu Titan'ın kendi üzerinde silahı yok mu?
Yok. O senin dediğin Avenger. Silah olan da Avenger.
Hmm.
O zaten bunun gibi bir yavaş uçak da değil. Bu bizim yüz otuza denk geliyor. C yüz otuza. Ama silahsız.
Buna eklenmiyor mu? Ta- to- silah milah eklenmiyor mu update'te upgrade'te falan?
Yok. Öyle bir şey yok.
Kanatlarına dikkat et.
Ne diyorum?
Kulelere de dikkat et, aman diyeyim.
Bıraktım ilkini.
Gördüm gördüm, bravo.
Bu arada G T A'nın fizik kuralları hakikaten çok ciciş. Şehrin bu kadar mesafe üstünde bu kadar kıvrak manevralarla bu uçağı kullanmak her baba yiğidin harcı değil.
Yok lan, geçen gün bir tane video izledim. E, Herif gayet, hatta bizimkiler yani e, Türk videosu. E, C yüz otuzlarla böyle doksan derece kanada yatırıp gidiyor adam.
İşte onu diyorum, hani o da G T A'nın ciciş şeyleri, mekanikleri sayesinde oluyor. Yani gerçekte mümkün değil.
Yok, tam anlatamadım. Gerçekte de yapmışlar yani, onu diyorum. Bu kadar dar mesafede değil ama döneceğine şu karşındakine gitseydin ya.
Ama bunlar arkada kalacak. Daha sonra haritanın, yani şehrin öbür ucuna gideceğiz ya. Buralara geri dönmek sıkıntı olur. Önce şehir kısmı, sonra dağlık, sonra taşra kısmı diye düşündüm.
Eyvallah.
Polis mi o?
Direkt bana doğru gel abi. Direkt bana doğru gel şu an. En yakındaki buradaki.
Buradaki ne alaka? Sisler var burada.
Nasıl buradaki?
Burada bir sis var hala.
Abi dağıttığın şeyler anca dağılıyor.
Yani inşallah bug değildir.
Geri dönsene hacı, nereye gidiyorsun?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Seni görüyorum şu an.
Tamam, bana doğru gelirsen eğer yakalarsın.
Ha, sisler bıraktıktan sonra da dağılmıyormuş. Ben o zaman haritayı kontrol etmek zorundayım.
Hemen anında değil. Sen bak şöyle yapalım. Sen işi bıraktıktan sonra buradakine şu an benim beni görüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, benim buradaki kırmızıyı bıraktıktan sonra yine bana doğru gel abi. Ben sana rota çiz şey oluşturmuş olurum.
Anlaşıldı. Yok, ben şey olarak düşündüm. Hani o sislere doğru gidiyordum. Ben haritayı kontrol etmiyordum. Etmem lazımmış.
Hmm, aynen. Bıraktın mı?
Bıraktım.
Haritadan bana doğru gel abi.
Yok, bizzat görüyorum seni şu an.
Tamam. Buradan sonra yine benim peşimden gel abi. Onam anam anam. <laughs> Sola sapacaksın.
Saparız.
Hemen altımızda.
Oh shit, not good. Biraz yüksekte kaldı. Babam da mı pilottu be?
Döndükten sonra hemen hemen sağa dön. Hemen sağa dön. Harika gidiyor.
Gördüm seni. Senin gibi gençlerle Arma üç oynamak isterim aslında. Yiğidim. Bul beni.
<laughs> Bırakır bırakmaz sağa yapıştır tekrar.
Anlaşıldı.
Burada şey yok. Kırmızı yok. Olduğum yerde. Heh, şimdi gözükür oldu.
Ya işin garibi ben herhalde uçağı kullandığım için şu an bütün hepsi bende gözüküyor. O demin yanılttı beni.
Ben, ben, ben- ha olabilir. Olabilir.
Ya da bak da olabilir, bilmiyorum.
Hemen sola dönüyorsun ve son şeye gidiyoruz. Sonra da buradaki havalimanına inersin.
Nasip be gülüm. İniş iznimiz var mı? Konuştun mu kulelerle?
Konuştuk konuştuk ya.
Ha, izinler tamam. Tamam o zaman. Sıkıntı yok.
İzinler tamam, sıkıntı yok.
Bu Koreliler de harbi uyuzmuş yani. Ne alaka şimdi? Bu kadar uğraştırıyorsun bizi.
Hiç. Hemen arkanda havalimanı var.
Ah.
Toprağa şeye inersin.
Tamam. Torpak zemine.
Seni pistin başında bekliyor olacağım.
Bekle. İniş takımlarımı açtım. Gear landing. Teker değdi.
E gelmedin. Niye durdurdun helikopter şey uçağı?
Ben şu an bir şey yapmam.
Pist başına kadar.
Ben yere değdi, ondan sonra <laughs> otomatik durdu bütün motorlar.
<laughs>
Be-, berzini bitti, berzini. Ek yakıt tankları da bir işe yaramamış. Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz, güzel millet Kore'nin güzel malları bu kadar kolay satıldı. Uçağımızı teslim ettik. Eskortumuz vardı ama yolda tebelleş olan yoktu. Evet, bir sonraki satışımızda bizi takip etmeyi unutmayın. Onu da izleyin. Bakalım oradaki anlaşmalarımız kimin olacak.
Ki.
Totalde Bro Gamer Efendi'ye kaç para kazandırmış olacağız. Onların hesabını son bölümümüzde göreceğiz.
Vallahi korkuyorum sonradan bana hesap soracağım ben sana şu kadar kazandırdım diye.
Tabii ki de soracağım oğlum. Yani bu, bu biz e, Türk milletinin görevlerinden birisi. İyi bir şey olursa benden, kötü bir şey olursa senden. Abone olmayı unutmayın.
Öyle olsun bakalım.
İte köpeğe bulaşmayın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.